Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Grand Theft Auto beş yani G T A beşin birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, şu anda yaşlı Michael'ın evindeyiz. Ee, bugün böyle serbest takılacağız. Niye telefon açtım hiçbir fikrim yok. Böyle serbest takılacağız arkadaşlar. Benim en sevdiğim şey denize gidelim ilk önce. Ama denize takım elbiseyle gideceğiz. Çok güzel bir şey. Evet, denize takım elbiseyle girmek. Tamam. Böyle yazlık bir şey giyelim. Mesela bunun gibi. Yok, başka var mı ya? Ben bunu beğenmedim. Tamam, bu çok iyi. Tamam. Saçlarımız böyle e, saçlarımız biraz kötü. Ama kestirecek paramız yok. Bakın. Evi çok güzel. Gördüğünüz gibi parası yirmi üç T L. Ya yirmi üç T L nedir? Sen Michael'sın yani, yirmi üç T L Michael'a yakışmaz. Zeki, zeki dedim ya, inanmıyorum. Ee, zengin bir adama bu yakışmıyor yani. Evine bak, parasına bak. Demek ki her şey parayla olmuyormuş. Evet. Şimdi sahile gideceğiz tabii ki de. Yok, bir de şişme havuz şişireceğiz, öyle gideceğiz. Havuzda yüzeceğiz. Öyle gideceğiz. Neden gideceğiz dedim ki. Neyse tamam. Oyuna dönelim. Şimdi sahilimiz. Sonra da berbere gidelim. Saçlarımı hiç sevmiyorum. Uzattık saçları. Franklin'de sakalları çıktı biraz. Onun da halini gösteririm. Evet, şimdi şekil şekil gidiyoruz. Oho! O arabaya bak. Oho! Çarpacağım diye çok korkuyorum. O yüzden bu en sevmediğim şey G T A'da çok hızlı gidiyorken hızının kesilmesi. Evet. At heykeli. Lan! Ya ben çok kötü sürücüyüm. Böyle olmaz ki. G T A şimdi beni oyundan atacak. Ne kadar kötü bir şeyim ben ya. Ne arkadaşlar, e, yorumlarda böyle PlayStation videosu gelsin diyenler var. Birkaç, bir tane arkadaşımız var. Ee, onun için PlayStation videosu çekiyorum. Ee, zaten başlayacaktım PlayStation videolarına. Ee, zaten böyle olmayacak telefonla. Ee, Ben de PlayStation videosunu zaten çekecektim. Ee, ama bana arkadaş hatırlattı. Herhalde benim beynimi okumuş, bir şeyler yapmış. <laughs> Tam espriydi bu. Zaten anlamışsınızdır, böyle bir şey asla olmaz. Ee, çarpacağımı hissettim ama çarpmadım. Tamam. Ee, işte Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani benimle konuşmak isterseniz Facebook'tan e, yani Facebook'taki adım e, Eren Mehmet Ergen ve oradan bana ulaşabilirsiniz. O arabaya bak. Şekil araba. Tamam, girelim. Şimdi hepsi bağırıyor. Allah! Lan üzgünüm diyor bir de. Sorry diyor bir de ya. Üzgünüm diyor. Adam öldürüyor sana üzgünüm diyor ya. Adama bak ne kadar manyak. Polisi aramayın bak. Ben buraya eğlenmeye geldim. Yanlışlıkla çarptım. Yani sorry de dedim yani. Bu kadar iyi bir insanım ben. Yani bana yapılacak iş değil bu. Tamam. Şimdi birazcık yüzeceğim. Ee, silahlarıma bakayım. Köpek avı yok. Köpek avı evet. Ya abi. Üf ya. Oy, beraber yüzelim mi? Tamam. Ha, orada bir tekne var. R P G yok. Roket atar yok. Merhaba abi. Beraber yüzek mi abi? Oo, bana şekil mi yapıyorsun lan? Bana şekil mi yapıyorsun sen? Ya adamlar direkt kaçıyor. Ben ne yaptım size ya? Anca bir adama omuz attım. Kavga istiyorum ben. Köpek balığı da pek sanmıyorum. İnşallah buluruz. Evet, Michael'ın denizde çaresiz zamanları. Çok üzgünüm arkadaşlar. Çok özür dilerim. Kamera kayması yaşadım az önce. Yeni hastalık sebebimiz. Evet şimdi. Ya tekne nerede o tekne? Nerede abi? Jet ski ile gidemeyiz zaten. Aha orada. Tamam, bununla gideriz. Jet ski ile giderim, gidemeyiz ki zaten. Ya gideriz de köpek balığı nasıl avlayacağız? Köpek balığı avlayamayız. Gidelim. Dalmak çok güzel ya, en sevdiğim şey. Hızlı hadi. Gerçi dalınca ne oluyor ki? Sadece görüyorsun. Ya bence bu okyanus mu deniz mi hala çözemedim ya. Okyanus öyle olsa ama yani denizin çok da derine gitmedik sanıyorum ama.
Evet. Bu kadar derinde balık olmaz ki. O kızlar da varmış. Şş, kızlar ne haber? Merhaba. Dur daha gitmedik. Oo merhaba, keyif yapıyorsunuz. Ben de geleyim mi? Lan bir çık. Çıkamıyorum, yardım edin bana. Heh, çık lan. Michael vefat etti. Ha çıksana. Vurdu ya Allah'ım. Tuşları karıştırdım. Tekneye vuruyorum. He tamam, üçgene basacağım. Üçgene basınca da olmuyor. Ha merhaba. Ben kullanayım isterseniz. Tamam, çok güzel. Teşekkürler bana verdiğiniz için ya da neyse, orada bir tane daha gördüm. Ya o jet ski'ymiş, niye atladın? Gelin binin ya, istemiyorum. Katil zannedecek şimdi beni. Ben onlarla güzel bir keyif yaşamak istiyordum. Hiç kimse benim derdimi anlamıyor ya. Hızlı hızlı hızlı. Bu da hızlı gitmez ki şimdi. Ya oğlum ya. Lan benzin deposu. Bu benzinle mi çalışıyor, motorla mı? Yok, motor evet. Derste görmüştük de. Neyse tamam. Burada haritada bakalım. Aha köle, köpek balığı var. Kölek, kölek balığı. Kölek balığı var. Allahu Ekber. Merhaba. Biz dostuz. Biz dostuz. Öl lan. Allah. Tamam, süper süper süper. Birinci köpek balığı avımız gerçekleşti. Evet. Mission passed. Ama bakmak istiyorum. Bakmazsam olmaz. Atla bakayım. Aferin. Nerede? Hadi nerede? Hani? Yok. Yalnız daha derinde zannediyordum ben. Hala kıyı görünüyor. Lan! Lan tekne beni bırakıyor. Vur, vur, vur. Vur tekneye. Gel. Lan tekne kaçma. Ne oluyor lan? Lan kaçma. Manyak. Heh tamam. Oh be. Kaçıyor ya, tekneye bak. Kaç tane köpek balığı avlayalım? Ee, bana göre iki yeterli ya, zor bir şey zaten.
Ee, aha burada Franklin mi o? Bir dakika. Bu kim? Hiç kimse. Ya acemi gibi davranıyorum. Vallahi acemi gibi davranıyorum. Sanki yıllarda yıllardan beri oynamıyorum. Gerçi yıllardan beri oynamıyorum da. Evet neyse. Köpek balığı. Aha! Köpek balığı dedim geldi. Vallahi geldi. Köpek balığı dedim geldi. Allah! Lan bu bana saldırır. Allahu Ekber. Lan bu benim etrafımda dönüyor. Biz kardeşiz, dostuz biz. Bak ben de köpek balığıyım. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Abi bu bana saldırır. Öldü mü? Öldün mü? Oh be ölmüş. Tamam. Ölmüş. Devam edelim. Çıkmazsa kıyıya döneceğim. Ölmedi zannettim, korktum lan. Hiç bu köpek balıkları bana saldırmadı ya. Köpek balığı. Köpek balığı deyince çıkıyor. Köpek balığı. Köpek balığı. Köpek balığı. Köpek balığı. Çıkmadı. Tamam. Çıkmadıysa martıları öldürelim. Martı. Bak martı çıktı. Ha çok komik. Ya ne yapıyorsun? Gördük gördük çok becerikli bir insansın. Lan ne yapıyorsun? Ha zeki seni. Martıları öldüreceğim ben. Tamam binme binme binme. Ya binme. Ha tamam. Martıları öldürebilirsem öldüremeyeceğim aslında ama. Tamam gidelim birazcık daha. La atlama sakın. Ha tamam. Köpek balığı. Aa. Ya bak. Yeter artık. Kapat şunu. Ha tamam. Martı gel. Gel martı martı martı. Hainim ben ya. Uuu. Bir. Bu bir. Oha vurdum. Herhalde. Ne kadar manyak bir insanım ya. Ya oyunda yani ben manyak değilim. Tamam. Başka. Başka. Nerede? Orada vardı. Oha vurdun mu? Oha.
Vurdum mu ben? Vurduysam kendimi tebrik ediyorum. Tamam, başka köpek balığı arayalım. Bunlar zevkli. Zevkli ama neyse. Bunlar zevkli zevkli ama neyse. Çok güzel bir cümle. Video içinde cümlelerim çok güzel bir cümlelerdir. Çok güzel cümleler kuruyorum. Yani tarihe geçecek. Ya taş devrinde olsam şu anda, şu anda bir sürü kelime bulmuştum. Köpek balığı. Hadi köpek balığı ya. Tam kıyıya doğru gidelim. Dur, bu son. Ya da yapmayacağım. Tamam. Yazık. Tamam yazık hadi ya. Ay acıdım ya, yazık. Ya abi var ya, buraya kadar sürmek kolaydı, kıyıya gitmek zor. Keşke hile yapsam da hile pek, pek fazla sevmem. Hadi yürü. Hadi oğlum. Dayan. Ya yüzerek gitsem daha hızlı giderim. Tamam biraz yarı yolda bırak beni hocam. Yani o kadar da gitmemişim. Köpek balığı nasıl burada ya? Ya şu anda ben Los Santos'ta olsam asla buraya gelmezdim. Hadi abi. Ya hadi. Allah'ım ya. Hadi git. Tam yaklaştık. Sohbet edelim gidene kadar. Yok etmeyelim. Tamam hadi. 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 Hadi ya. Lan niye sıkıyorsun? Manyağa bak ya. Tamam hocam, beni müsait bir yerde indir. Tam burada atlayabilirsin. Hadi eyvallah. Tekne kendi gidiyor lan. Lan ben sürmeseydim sen beni götürseydin. Ne fark edecekti şimdi? Evet çok güzel köpek balığı avladık. Hadi ya biraz hızlı ol. Koş. Koş mu? Tamam o helikopteri indireceğim. Ya. Beni bıçaklı görsene, bıçağım var elimde. Uhu. Tamam bu gidemeyecek herhalde. Tamam hadi git. Ah gidemiyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Köpek balığı mı var? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.